Ya şu arayla şu ara olabilir abi. Gece ölçtük biz buraya. Sallanıyor. Sallanıyor yani, doğru bak. Titriyor değil mi? Sallıyor. Sallıyor değil mi? Hadi ben bunu da öyle tıklat. Kapağı tıklat şöyle abi inşallah. Şu evde sıkıntı yok değil mi?
Bu da gene o tarafta galiba.
Şuraya doğru mu acaba?
He he.
Dur abi.
Taş, taş çıktı oradan. Örü taşı gibi taş çıktı.
Nerede?
Oradan oradan. Şu, şu an orayı alırken örü taşları çıktı.
Şurada.
Hı. Boş. Bak. Aha bak. Aynı orada.
Yo, net net yer belli.
Ha he.
Yerlerimiz net Allah'ın izniyle abi. Çökmeye aşağı. <laughs>
Abi bir taşlar.
Hı. Kapak taşı gibi.
Şeyin rengi de değişmiş ya, sanki Horasan gibi.
Hmm. Tam ortada mı? O taşlar da orada çıktı. Şey taşlar da.
He, taşlar da o aradan çıkıyordu işte.
Gördün mü? Faruk. Horasan olabilir yani.
Oo. İyi sardı ya.
Kalksa bir şöyle.
Lan ne kayası, ne kayası?
Tam dediğim noktadan bana buraya doğru dedim.
Hemen kepçeyi aşağı.
Ha bir yer daha açtık. Dedim ya ben sana şuraya uğraş diye, değil mi abi? Bak tam taş koyduğum yerde gördü abi. Evet. İki de iki. İki de iki. Reis. Reis nasıl? Eyvallah. Senden güzel bir şarkı bekliyorum ha. <laughs> Ka- kanalımda paylaşayım.
Defineci Erhan'ın.
<laughs> Estağfurullah.
Oo dedi. Aşağı Yığma aşağı.
Çünkü taşı koydum şuraya vurdum.
Rapor.
Açılmamış ha.
Yok.
Görüyorsun değil mi abi bak? Açılmamış.
Abi hemen. Arabanın abi senden sen Yani e, onunla mı ben yeri akşam değiştirdim.
Evet. Şöyle alayım, geleyim şöyle.
Yani ya seni alayım ben.
De az önce şuraya açtık. Şimdi buraya açtık. Allah'ın içiyle iş, Allah'ın izniyle pardon dilim sürttü işte, heyecanlandım herhalde. Kaçırmayız kolay kolay. Abi gene değil mi? Yalanım varsa beni. <laughs> Açın bakın abiler. Yalanım varsa. Dönem yememiş burası. Önü çağlı.
Kuşları görüyor musun? Hiç bozulmamış bak.
Bozulmamış. İlk biz açıyoruz bak.
Alta doğru giremiyor değil mi? Neyse boşlar. Sok sok sok.
Abi layıtı kırma. <laughs>
Bir tane ne alırsan tamam. Fazla derinleştirme, giremez. Oğlum fazla niye çekiyorsun? Fazla açma şu uçağı sok. Geçsin içine ya. Faruk.
Şimdi buraya gelecekler. Buraları kim tespit etti diyecek. Tam nokta atışı. Şurası başka dönemde açılmış. Ha şurayı yine nokta atışı açtık. Nokta atışı derken işte sürüyor şöyle. Ama dediğimiz nokta. İki noktaya vurdurduk. Bu bir, şu iki nokta. Şuraya ben vurdurma. Burada bir çıdıklandı sadece. Ben oraya vurman dedim. <laughs> Şuraya vurun dedim.
Nasıl peki dolu dik ya.
Nasıl abi içi?
Öf nasıl kalkıyor? Faruk. Hiç düzlemesin, geçsin bence ya. Faruk.
Kepçeye çek abi, kepçeye.
Geç geç.
Nasıl abi içi?
Bir tane şöyle oda.
Geç.
Heh.
He gel öyle.
Ama sanki şu taraflarda yer var gibi ha. Bir de şurada.
Bir şey var mı onu söyle.
Toprak dolu. Şunlar dışın şunlar var ya.
Ha.
Onlardan var.
Aman abi dur. Pardon. Ha, karşı.
İçi şunlarla dolu.
Hmm.
Ne vereyim mi bana?
Temizlenecek abi, burada temizlenecek.
Arka tarafa devam ediyor bu.
Bismillah.
Usta arka tarafa devam ediyor muhtemelen.
Şuraya kadar gidiyor abi.
He.
Şu tosunlar inecek.
Yok görünüyor ne kadar şey değil böyle.
Öbür ada büyük değil ama giden durum vardı.
Şimdi dal gitmiş, zil gitmiş öbür tarafa doğru. Bak bu burada gitmiş.
Bu kadar mı?
Hmm.
He?
He.
Abi buyurun, içi temizlenecek. Metal var mı bakılacak abi.
Yeter abi abi müsaade bakalım.
<laughs> Gene uğraşamayacağız.
Bak buralar dolu. Dolu da. Ağaç kökü patlatmış da içeriği. He.